Oradan Dilburnu'na doğru yürüyoruz.
Ah yine kamera.
Özlem'le fayton geçti.
<laughs> Yürüyoruz biz.
Bu sefer çıkıyoruzdur inşallah.
Turist olduk. Turist Ömer 1, turist Ömer 2.
Ve yorulduk. Bir de yorulduk.
Bir de sen acıktın tabii.
Bir de ben acıktım, evet.
Ben daha acıkmadım. Tost yemiştim vapurda.
Ama şeyi düşünüyorum, yukarıda acaba bira mı içsem şarap mı içsem noktasındayım.
Oley, şarap içelim mi?
<laughs> Olur, demek ki şarap içeceğim.
Tamam, şarap içelim.
Ya Bozcaada şarabı var yukarıda.
Oley, tamam.
Ondan sonra öyle. Yok sağ ol. Teyzem, amcam.
<laughs> Teyze.
Öyle. Yanımızda da aslında aşağıda deniz var ama muhtemelen buradan gözükmeyecek.
Çok güzel buralar.
Böyle bir mekan, çamlıklar, deniz falan ve benim biliyor musun?
Yol da güzel, yol da çok zaten çekiyorsun tamam.
Çam takıntım vardır benim, biliyor musun bir de?
Valla.
Acayip. Ya Ayvalık'a gittin mi sen?
Gitmedim yani. Sadece yanından geçtim o şeyle.
Ayvalık'ta Çamlık diye bir mekan vardır. Ki ben oranın delisiyim. Öyle. Ya bir ara şeye takılmıştım. <laughs> Manyak. Bir tek gözlüklerin gözüktü. <laughs> Ki kirazilerden.
Nasıl yaptıysa.
Zıpla bakayım. Hoppala.
Hani şey reklamında var ya. Neydi maksimum?
Hayat maksimumda. Yalnız o daha düzgün zıplıyordu be Özlem.
Çantam var abi.
Dur düşüyor düşüyor düşüyor. Bak bokların üstüne düşecek. <laughs> Özlem'in içmeden kafayı bulduğu an.
Ne yapacağını şaşırmış bir insan.
Özlem bir de bale yap bakayım.
Yuvarlak. Onu beceremiyorum.
Ayaklarını çekemiyorum gerçi.
Ay tam rezil oldum gibi.